Live your life on a merry-go-round. Who starts a fire?
Ve merhaba arkadaşlar. Açık bir şey diyeceğim, şöyle oldu ama neyse hemen devam ediyoruz videoya.
Hem de araba. Yani zaten araba. Zaten arabadayım. Ya çarpacağız. Oh be. Şey gitsin. Hop hop gitsene kardeşim. Hı, tamam. Üçüsü olsun. Arkadaşlar dışarısına bakın. Gece saatinde gidiyoruz. Gerçekten de çok zor. Bakın gece saatinde gidiyoruz. Gece saatinde gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Kamerayı şöyle açıktan şuraya koyayım. Hop kardeşim çekil, çekilsene. Oh be. Beni duydu. Oh. Hay sıkı tutun, gaza basıyorum. Uf. Arkadaşlar siz de sıkı tutunun. Aa, arkadaşlar kulaklığımızı takmayı unuttuk. Kulaklığımı taktım, bunu da taktım. Hadi bakalım gidelim. Yolculuk nereye? <laughs> Yolculuk İstanbul'a. Zaten biz İstanbul'daydık. Ordu'ya gidelim hadi bakalım. Arkadaşlar ya. Neden ben böyle bekledim? Arabalar gelecek bize çarpacak ya. Ben zaten pek araba kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Hop hop kardeşim. Bak camı açarım. Kardeşim çık artık. Çok uyuyacağım seni dinleyeceğim ya küçük kız. Öyle mi? Baba. Tam tam küçük çekiyorum. Tamam. Oh be arkadaşlar. Sonunda çıktık. Ya Rabbim. <laughs> Cimbom Galatasaray Rabbi ben şampiyonu sarı kırmızı aslan. Bir şey baktım da arkadaşlar telefonda da. Araba duruyor, araba duruyor, ne yapacağız? Oh, oh. Burada durduk arkadaşlar, yani gelemedik. Ama hadi bakalım bir daha. Açalım arabayı. Arkadaşlar ya araba çok güzel ama şöyle.
Oh. Arkadaşlar dayanamadım. Arabayı da zaten durdurdum. Hadi bir daha açalım. Kaç yüz olsa? Hmm, üç yüz olsun, hadi bakalım. dokuz yüz. Oh. Bırak bırak bırak. Bizim araba böyle ses çıkarıyor. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak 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 bırak. Bu ne kardeşim? Hava da çok güzel arkadaşlar bu arada. beş yüz olsun. Çok güzel. Aa, çarpacağız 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 çarpacağız. üç yüz. Oh. Oh. Arkadaşlar vallahi çarpacaktık ya arabalara. Bu arada annemle babam da yanımda. Ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Benim kanalıma girip videonun devamını izleyebilirsiniz. O zaman annemle babamı da alacağım. Yani babamı alacağım tek sadece. Babamı da çekeceğim. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Bay bay. Abone de olun.